Yani temayül yoklaması bu sefer biraz daha farklı işledi daha önceki seçimlere göre AK Parti'de. Daha genişletilmiş bir soru perspektifinde oldu. Katılımcılar da mahalle temsilcilerinin de içinde olduğu daha geniş, daha demokrasiyi yansıtır bir yoklama oldu. Katılım da çok iyiydi. O gün de tüm aday adaylarımız ki daha önce zaten basında paylaştık. 5 kıymetli aday adayımızla beraber buluştuk. Bu yolculukta kardeşliğin önemini bir kez daha hem kendi aramızda hem de duyurma anlamında da paylaştık. Her birisi birbirinden kıymetli 5 tane aday adayı var. Tabii sonuç itibariyle temayül geniş katılımlı ve bu 5 aday adayı dışında da yine karar noktasında teşkilat mensuplarımız, kadın kolları, gençlik kolları, merkez ilçe, il yönetimi ve mahalle temsilcilerinin her birisinin farklı tercihleri de olabilme noktasında bir açık uçlu soru uygulaması oldu. Ben katılımdaki heyecandan bir kere çok memnun oldum. Oraya gelenlerin iyi dilekleri, olumlu yaklaşımları ve hayır duaları önemli. Çünkü teşkilat gücü bir seçim başarısının en önemli dinamiklerinden biri. Orada da onu görmüş olduk. Ve tabii bu elektronik ortamda olduğu için genel merkezimize gitmiş oldu sonuçlar. Onunla ilgili herhangi bir geri dönüş, herhangi bir sonuç bilgimiz olmadı. Onlar orada bir komisyon tarafından değerlendiriliyor. Ama ben gerçekten gelen insanların enerjilerinden temayülde de en hayırlı ve en uygun sonucun oraya yansıdığını görüyorum. Kavgasız, kucaklaya kucaklaya, Bolu'nun ihtiyaçlarını konuşa konuşa ve problemleri çöze çöze birlik beraberlik içerisinde bir dönem yakalarsak Bolu gelişir. Bu hangi aday olursa olsun bunu yapmamız gerektiğinin bir artık tercih olmadığını, bir zorunluluk olduğunu Bolu'da görüyorum. Yani 10 yıldır Bolu'da yöneticilik yapan birisi olarak bu ihtiyacı fazlasıyla hissediyorum. Yani artık lafın, sözün, kavganın konuşulduğu değil, hizmetin konuşulduğu, icraatın konuşulduğu, işin sonuçlandığının konuşulduğu, istişarenin düzgün ve doğru bir şekilde yapıldığı ve Bolu'nun ilerlediği bir dönemin bismillahı olur inşallah bu süreç. Bolu'da bu 5 yıllık süreç içerisinde Bolu'ya hizmetlerin çok ön planda konuşulmadığı, ön planda sonuç alınamadığı, çok fazla kavga dilinin ve genel siyasetin hakim olduğu bir dilin açıkçası ben rahatsızlığını hissediyorum. Yani Bolu'da bugün herhalde vatandaşlarımıza sokağa çıkıp sormuş olsak bir Bolu'nun hak ettiği yerde, hak ettiği hizmetlere kavuşmuş olduğunu iddia eden sayısı çok azdır. Bu noktada benim yola çıkma, bu işe niyetlenme duygumun da zaten yetersiz bir durum ortaya çıkmasından kaynaklandığını ifade etmek isterim. Yani bir belediye Hizmetler anlamında hakkaniyetle yürüyorsa bunun başka illerde bazı örneklerini de görebiliyoruz. Sonuç itibariyle bu iş güzel gidiyor demektir. Fakat Bolu'da da vatandaşlardan gelen talepler, istekler, samimi yaklaşımlar, bana gelmiş olan bu yolculuğa çıkma noktasındaki teşvikler vatandaşların genel algısının belediyecilik hizmetinde istenilen seviyede olmadığı noktasında. Bu da zaten benim bu mecrada ben de varım, bu hizmeti ben daha iyi yapabilirim deme ihtiyacını doğurdu benim nezdimde. Ben belediyeyi bu 5 yıllık dönemde belediyecilik hizmeti, çünkü ben de bir hizmet sektöründen geliyorum sağlık hizmetinde. İşte 8 yılda Bolu'yu sağlıkta lider il yapmış bir kardeşiniz olarak bunu da hep beraber müşahede ettik. Türkiye'nin ilk 30'unda 40'ında olan bir il, bugün birçok veride Türkiye'nin ilk 3 ilinden biri. Verilerin konuştuğu, vatandaşın diğer illere gittiği zaman bizim Bolu'muz sağlık alanında şurada iyi, birçok alanda bölge hastanesi olduk. Sağlık müdürlüğüne başlarken bunları Bolu'nun ihtiyacı var ve bir Bolu olarak bunları açmam lazım dediğim ekibimle beraber birçok hizmeti tamamladık. İşte inmeden yoğun bakımlara, palyatifinden evde sağlığına, yaşam merkezinden çimine, çözgemine kadar açtık. Bir dönemin başarılı olup olmadığı ürettikleriyle değerlendirilmelidir, konuştuklarıyla değil. Ürettiğimizle, ortaya çıkardığımızda ve 10 yıl sonra geriye doğru baktığımızda Bolu'muzda sağlıkta bunları, bunları, bunları yaptık diyecek ve vatandaşların Bolu'da bu hizmetten, kurum hizmetlerinden, kamu hizmetlerinden memnuniyet ve nitelik anlamında ulaşım noktasındaki herhalde ilk 3 alandan biridir sağlık. Bunun başarı özgüveniyle zaten yola çıkıyoruz. Belediye böyle mi? Şu anda değil. Böyle olmadığı için zaten bu iddiada bulunuyoruz. Daha iyisi yapılabilir, Bolu daha iyisini hak ediyor diye. Yani benim belediyem, benim başkanım diye siyasi düşüncesi ne olursa olsun, seçim akşamı rozetini kenara bırakarak aynı hizmet sektöründe herkesin kapısını çalabileceği, herkesin ihtiyacını ifade edebileceği ve çözümlerin istişare içinde bulunabileceği bir Bolu hayalim var. Bu noktada basınımız, mahallede kuracağımız danışma kurullarımız, işte 43 mahalleyle beraber yapacağımız büyük mahalle meclislerimizle her mahallenin problemini mahallenin kendi içerisinde belirlediği şartlarda değerlendireceğimiz, sadece belediye meclisinin değil, istişare meclislerinin de bütün Bolu'nun kesimlerini kucaklayan, Vali Bey'le, kurumlarla işbirliği içerisinde olmadan Bolu ilerleyemez. Bir Gazipaşa Okulu ile ilgili konuyu Bolu ya kaç yıl konuştu? Yani bunların olumlu veya olumsuz konuşulup yeni projelerin ortaya koyulduğu bir Bolu hayalimiz var. Yani 5 yılda konuştuklarımızla yaptıklarımıza baktığımız zaman belediyecilikte herhalde arada ciddi bir uçurumun olduğunu görürüz.